Değerli arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Siirt Üniversitesi Çevrimiçi Tanıtım Günlerinin 4. gününde 15.30 yayınıyla tekrardan sizlerleyiz. Bugünkü yayınımızda Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürümüz, öğretim görevlisi Mucir Altuncu hocamız bizimle olacak. Kendisinin katılımını bekliyoruz. Hocamız katılana kadar varsa sorularınız yorum kısmından yazabilirsiniz. Bu arada üniversitemize yönelik bütün fakültelerimiz tanıtım günleri kapsamında teker teker Instagram canlı yayınları yönüyle paylaşıldı. Instagram hesaplarımızda ve YouTube hesaplarımızda tüm fakültelerimize yönelik tanıtım videolarını izleyebilirsiniz. Kaçırmış olduklarınızı oradan izleyebilirsiniz. Ve tanıtım programımızı inceleyip henüz gerçekleştirmediğimiz programlara gün ve saatinde katılabilirsiniz. Evet. Sağlık Meslek Yüksekokulu, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürümüz de gelmiş bulunuyor. Hemen kabul ediyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz.
Tuğba Tamam.
Evet hocam, sesiniz ve görüntünüz tamam. İzniniz olursa öncelikle kendimi tanıtmak isterim. Ben Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü Araştırma Görevlisi Tuğba Özel. Bugün Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürümüz,
Şu anda ses gelmiyor, kesildi Tuğba Hanım.
öyle mi hocam? Sesimi alabiliyor musunuz şu anda?
Tuğba Hanım, sesimi duyuyor musunuz?
Hocam, ben sizin sesinizi duyabiliyorum hocam. Siz de alabilir.
Sizin sesiniz gelmiyor.
Hocam o zaman sizin ekranınızda mikrofon tuşu kapalı olabilir. Oraya tıklamanızı istiyorum. Bir kontrol edebilir miyim?
Ses yok.
Bizden kaynaklanmıyor. Az önce ses geliyordu hocam.
Evet.
Her iki tarafın da sesi yayına geliyor diye yorum yazmışlar hocam.
Cengiz niye aradı?
Hocam ben şu anda ses yok. Hem Mahir Hoca yanıtlı hocam.
Hı.
Ses burada Mahir Hoca değil mi hocam?
Şimdi istiyorsan bir daha çıkalım. Buraya bak hocam.
Ses kesildi mi Mahir Hoca? Görüntü var, ses yok. Yo, biz baktık %100. Ona da baktık.
Seste sıkıntı yok.
Seste sıkıntı yok. Ben Aydın'ın telefonundan giriyor. Benim telefonumdan değil.
Şu anda ses tamam hocam.
Görüşme sesi yüzey tamdır. Çıkış tekrar girelim. Tamam.
Hocamızın telefonunda bir ses sorunu oldu sanırım arkadaşlar. Hocamızın tekrardan bağlanmasını bekleyeceğiz. Söyleşimizin sonunda Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na dair merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Hocamızı tekrardan bağlamaya çalışıyoruz şu an.
Evet. Tamam. Teşekkürler Tuğba Hanım.
Hocam, sesim geliyor mu?
Tabii ki bu imkanı veren... Benim sesim, sizin sesiniz geliyor Tuğba Hanım.
Tamam hocam. O zaman buyurun lütfen.
Evet. Hepinize teşekkür ediyorum. Tabii ki bu imkanı veren başta Sayın Rektörümüz olmak üzere diğer görevlilere de teşekkür ediyorum. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu değerli arkadaşlar, tabii ki ön lisansla öğrenci alan bir okuldur. Şu anda aktif 6 tane bölümümüz var. İlk acil yardım, tıbbi laboratuvar, tıbbi görüntüleme, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, fizyoterapi ve diyaliz. Eczacılık hizmetleri de açtık. Tabii ki şu anda aktif değil. Öğrenci alamadık yani ki bu şeyde. Tabii ki bu okulu bitiren 4 yıllık lisansı tamamlayabilir mi? Tamamlayabilir. Tabii ki dikey geçiş sınavına girdiği takdirde mesela ilk acil yardımda hemşirelik bölümüne girebilir, afet yönetimine de girebilir. Tıbbi laboratuvarı, tıbbi görüntülemede de hemşirelik bölümüne de devam edebilir. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlikte de sağlık kurumları yönetimi bölümü var. 4 yıllık lisansı bitirebilir. Fizyoterapi tabii ki FTR, diyaliz de yine hemşirelik bölümü. Tabii bölümlerle ilgili ben bilgi vermek istiyorum sizlere. İlk ve acil yardım programı, tabii ki amacı nedir bu programın? Hastane öncesi acil hizmetlerinin profesyonelce verilip ardından hasta yaralarının esas tedavisi yapılıncaya kadar Geçen süre içerisinde yaşam kurtarıcı ve sakat kalmayı önleyici tıbbi müdahale imkanları sağlayabilecek yardımcı sağlık personeli yetiştirmektir. Yani kısaca tabii ki biz buna paramedik de diyoruz aynı zamanda, tekniker yetiştirmektir. Fizyoterapi bölümünün tabii ki amacı hastalara uygulanan fizik tedavi uygulamalarını fizik tedavi doktoru ve fizyoterapist denetiminde yapabilecek yeterli donanıma sahip yardımcı sağlık personeli yetiştirmektir. Tıbbi laboratuvar teknikleri programda ise hastalığın tanı, pardon görüntü gitti herhalde. Takip ve tedavisinde hekime hastaya yardımcı olma konusunda doğruluk, netlik ve tekrarlanabilirlik bakımından uygun, güvenilir sonuçlar verebilen laboratuvar tekniklerini yetiştirmektir. Tıbbi görüntüleme programının amacı da hekim tarafından X ışınlarının hastalığı konusunda tabii ki bu MR olabilir, tomografi olabilir, bununla birlikte röntgen de olabilir. Hastalığın tanısında kullanılması için yürütülen çalışmalara ihtiyaç duyulan yardımcı elemanları yetiştirmektir. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik programı ise sağlık hizmetlerinin her düzeyinde iyi bir yönetimi sağlanması, sağlık hizmetlerinin etkinliğinin ve verimliliğinin artırılması için gerekli verinin toplanması, işlenmesi, raporlanması ve bilgi olarak kullanılması son derece önemlidir. Bu bağlamda sağlık hizmetlerindeki bu gelişmeleri aktif takip edebilecek ve uygulamaya sorunsuz geçebilmek için nitelikli eleman ihtiyacını karşılamaktadır. Diyaliz ise diyaliz tedavisi gerektiren hastalıklarda hastanın diyaliz makinesine alınması, takibi ve tedavisi, işlemlerin sonlandırılması aşamalarında diyaliz ünitelerinde çalışabilecek yine sağlık teknikeri yetiştirmektir. Demin ifade ettiğim gibi değerli arkadaşlar, tabii ki TYT puanı üzerinde alınıyor. Temel yeterlilik testi. 150 ve üzeri puan alındığı takdirde tabii ki öğrencilerimiz bu bölümü herhangi bir tanesini değerli arkadaşlar tabii ki şey yapabilir, tercih yapabilir. İster sayısal olsun, ister sözel olsun, isterse eşit ağırlıklı olsun. Tabii ki bu fark etmiyor. Yani 150 puan üzerinde şey alındığı takdirde, puan aldığı takdirde tabii ki bizim okulumuzu rahatlıkla tercih edebilirler. Kontenjanlar konusunda bu iki kontenjanlar 2021 biliyorsunuz ÖSYM kılavuzunda yayınlandı. İlk acil yardımda bizim tabii ki hem ikinci öğretimimiz var hem normal öğretimimiz de var. İlk acil yardım bölümünde 72 tane normal öğretim, 72 öğrenci daha doğrusu. İkinci öğretimde yine 72 öğrenci alınacak.
Tıbbi laboratuvar bölümüne ise 65 normal öğretim, 62 ikinci öğretim. Tıbbi görüntülemede de 67 normal öğretim, 62 ikinci öğretim. Tıbbi dokümantasyonda normal öğretim 62, ikinci öğretim ise 62. Diyalizde sadece normal öğretimimiz var. Diyaliz ve fizyoterapi bölümünde. Burada da 60 öğrenci diyaliz bölümüne, 72 de fizyoterapi bölümüne değerli arkadaşlar öğrenci alınacak. Bizim şu anda 372'ye yakın yabancı uyruklu öğrencimiz var. Ki tabii bunun çoğu Suriyeli ama bununla birlikte 23 öğrencimiz de diğer ülkelerin uluslararası tabii ki bir aslında meslek yüksekokulu oldu. Ve dolayısıyla bunlar eğitimlerini sağlıklı bir şekilde devam ettirmektedirler. Yaz stajı var, bizde zorunludur. Şu anda birinci sınıftan ikinci sınıfa geçen öğrenciler zorunlu olarak 30 iş günü yaz stajına gitmektedirler. Ve şu anda öğrencilerimiz yaz stajına devam etmektedirler. Biz bunları iki gruba ayırdık. Birinci grup Ağustos'un 20'sinde bitirecek. İkinci grup da 2 Ağustos'ta başladı. Bu Eylül'ün 14'ünde bitirecek. Ve staj yapmayan öğrenci bizden mezun olamaz. Bununla birlikte dönem için yine uygulama sahalarımız vardır. Tabii gerek okulumuzda gerekse hastanelerde. Öğrenciler uygulama derslerinin bir kısmını hastanelerde, bir kısmı ise bizim tabii ki laboratuvarlarımızda olacak. Şu anda 4 tane laboratuvarımız var. Biri bilgisayar laboratuvarı, diğeri ise ilk acil yardım laboratuvarı, diğeri ise laboratuvar teknikleri laboratuvarı, öyle diyelim. Bir de aynı şekilde fizyoterapinin de laboratuvarları ki bunlarla ilgili resimleri biz yine Instagram'da öğrencilerimle paylaştık. Burada KPSS başarı oranına baktığımız zaman değerli arkadaşlar, 2015 yılında ilk ona girdik. Onu özellikle belirtmekte fayda vardır. Mezun olan öğrencilerimizin yaklaşık %70'ine yakın işe yerleşiyor. Yani bu ya Sağlık Bakanlığı veya özel hastanelerde ve diğer sağlık kurumlarında rahatlıkla iş bulabiliyorlar. Hatta tabii ki bu pandemi neticesinde Sağlık Bakanlığı biliyorsunuz bayağı öğrenci alımı yaptı. Personel alımı yaptı. Ve burada da öğrencilerimiz büyük bir başarı göstererek %70'e yakın bir kısmı değerli arkadaşlar tabii ki yerleşti. Bu da tabii ki bizim için sevindirici olan bir durumdur. Gerçekten öğrencilerimizin bu kadar emek sarf ettikten sonra herhangi bir yere yerleşmesi tabii ki bizim en büyük arzumuzdur. Bununla birlikte biliyorsunuz Türkiye genelinde 30 tane şehir hastanesi yapılması planlanmıştır ki bunlardan büyük bir kısmı bitti ve hizmete girdi. Tabii ki bu şehir hastanelerinin sayısı arttıkça sağlık personeline duyulan ihtiyaç da Tabii ki artacaktır. Özellikle onu belirtmekte fayda vardır. Yani bazı bölümlerden devam edip ondan vazgeçen ve bizim bölümümüzü tercih eden öğrencilerimiz de vardır. Veya bununla birlikte lisansa devam edip aynı zamanda ön lisans programının herhangi bir tanesine devam etmek isteyen öğrenciler var. Yani şu anda örnek verecek olursak elektrik elektronik bölümünden ilk acil yardıma devam öğrencilerimiz her iki bölümü de okumaktadır. Ha, böyle bir imkanımız da var. Bizim de tabii ki bu şu anda okulun fiziki yapısı hakkında bilgi verecek olursak, bizim Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu okulun yeni binasının temeli atıldı. Yani öyle tahmin ediyorum ki en kısa süre içerisinde bitecek. Daha modern, daha işlevsel, yani fiziki olarak daha rahat olabilecek bir okula kavuşmamız da kaçınılmazdır. Bununla birlikte tabii ki biz tercihler başladı bugün ve ayın 20'sine kadar devam edecek. Bu şeyde tabii ki öğrencilerimizin kendi bizim okulumuzu tercih etmeleri tabii ki bizim en büyük arzumuzdur. Demin ifade ettiğim gibi TYT puanını 150 puanı üstünde alan öğrenciler yani bizim okulu tercih edebileceklerdir. Akademik personel olarak da yeterliyiz. Gerçekten başarılı olan arkadaşlarımız var. İdari personel de aynı şekilde. Günün her saatinde bizi rahatlıkla arayabilen ve öğrencilerle iyi iletişim kuran yani bir okuluz o şekilde ifade edebilirim ki ben müdür olmasına rağmen, hiç danışman öğrencim olmamasına rağmen günde belki 5-10 tane telefon, benim telefonum herkese açıktır. Öğrencileri sorunları çözmek bizim işimizdir, bizim görevimizdir. Tabii ki bizim amacımız öğrencilerimizin sorunları gidermek ve en iyi bir şekilde eğitimini almak. Bundan dolayıdır ki iletişim konusunda herhangi bir sorunumuz yok. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorulara ben cevap verebilirim. Sorulan sorular.
Sayın Hocam, çok teşekkür ediyorum bu açıklayıcı tanıtımınız için.
Evet.
Tabii ki sorulan, en çok sorulan ve en önemli soru, okullar açılacak mı, yüz yüze eğitime geçilecek mi sorusu. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii ki biz buna karar verecek durumda değiliz. Şu anda Siirt Üniversitesi Senato'dan çıkan akademik takvime göre 4 Ekim'de okullar açılacak gibi görünüyor. Yüz yüze eğitime geçeceğiz. Tabii ki yüz yüze eğitime geçmek bizim en büyük arzumuzdur. Yani ki hem öğrencilerin daha iyi bir şekilde yetiştirilmesi, hem uygulamalarda daha başarılı olabilmesi için bizim en büyük arzumuzdur.
Tabii ki bunu karar verecek tabii ki Bakanlar Kurulu'dur, hükümettir, o şekilde ifade edeyim. Yani eğer okullar açılırsa biz okulların açılması için her türlü tedbirleri alıyoruz. Yani artık hijyendir, efendim bununla birlikte temizliktir, bununla birlikte dezenfekte etmek amacıyla tabii ki gerekli çalışmaları yapacağız. Tabii ki 4 Ekim'de inşallah okullar açılır. Bizim en büyük isteğimiz. Biz de öğrencileri özledik. Öğrenciler de öyle tahmin ediyorum ki onlar da bizi özlemişler. Evet, başka bir soru var mı?
Umarım okullar açılır hocam. Var hocam. Bir öğrencimiz de ikinci öğretimle ilgili bilgi almak istediğini belirtmiş.
Tabii tabii, buyurun.
İkinci öğretim nasıl işliyor?
İkinci öğretimin harcı geçen sene 408 liraydı. Yani bu tabii ki dönemsel olarak kabul ediyoruz. Öğrenci 408 iki taksitte ödeyecek. Yani güz döneminde 408 liranın yarısı, 408 liranın diğer yarısı ise bahar döneminde ödeyecek. Ama 2021 harcı tabii ki geçen seneki TÜFE neyse ona bir ek olarak ki bu 440-450 bulur diye düşünüyorum. İkinci öğretim. İkinci öğretim özellikle çalışanlar için yani son derece önemli. Bazı öğrencilerimiz memur statüsünde ve efendim bununla birlikte sağlık lisesinden mezun olmuş ama hastanede çalışıyor. Tabii ki ön lisans programını bitirmek istiyor. Eğitim seviyesini daha da yükseltmeye çalışıyor. Yani onlar için büyük bir fırsattır. Yani özellikle onu belirtmekte fayda var. Demin ifade ettiğim gibi 4 tane bölümümüzde yani ikinci öğretim var.
Hocam,
Ve en fazla öğrenci kaydeden de bizim okulumuzdur. Onu da size söyleyeyim. Doluluk oranı %100'ün üstünde. Yani biz YÖK'ten 50 kontenjan isterken 72 kontenjan şey yaptılar, ayırdılar. Ve bununla birlikte yani kayıt esnasında doluluk oranı geçen sene sadece ve sadece 18 öğrenci kayıt yapmadı. Onlar tabii ki ek kontenjandan yine kayıtlarını yaparak bizim kontenjanlarımız tamamen dolu.
anladım.
Yani şu anda hocası olmayan tek bir bölümümüz yok. Yani bütün bölümlerimizde hocalarımız var. Ve çoğu da doktora yapıyor. Onu da belirtmekte fayda var. Başka soru var mı Tuğba Hanım?
Teşekkür ediyorum. İkinci öğretimle ilgili şu hususu da belirtebilir misiniz hocam? İkinci öğretim ders saatleri saat kaçta başlıyor ve gece kaç?
Tabii tabii tabii. Doğrudur. İkinci öğretim ders saatleri saat 17'de başlıyor. Saat 5'te yani.
Hı hı.
Tabii ki her akşam 6 saat diye bir şey yok. Yani biz en fazla 6 saate kadar ki bu da takribi 11'e kadar devam ediyor. 11'e 10 kala öyle diyelim. Fakat genellikle tabii ki biz öğrencilerimizi akşam karanlığında fazla bırakmamak amacıyla Genellikle 4 saat ders koyuyoruz saat 5'ten sonra. Yani saat 5'ten sonra 4 saat işledikten sonra ki bizim ders süremiz de 50 dakika. Yani bazı hocalar da blok işleyerek yani iki dersi birleştirerek 80 dakika ders işliyor.
Hocam bir diğer sorumuz tıbbi sekreterlikle ilgili detaylı bir bilgi verebilir misiniz yönünde?
Tıbbi sekreterlikle ilgili demin ben programın amacını zaten şey yaptık. Yalnız tabii ki isterlerse çalışma alanlarını ben söyleyeyim. Bunlar kamu ve özel sağlık kurumu ve kuruluşlarında tıbbi sekreter unvanıyla çalışabilmektedirler. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'na bağlı kamu ve özel yataklı yataksız tedavi kurum ve kuruluşların poliklinik ve klinik bilgi işlem hizmetlerinde hasta kayıt ve kabul eden insan kaynakları istatistik birimlerinde ve merkezi tıbbi arşiv hizmetlerinde çalışabilmektedirler. Kamu personel sınavında demin ifade ettiğim gibi tıbbi sekreter olarak yani atanabilmektedirler. Ve atanma oranı demin ifade ettiğim gibi %70'in üzerinde. Sadece tıbbi sekreterlik bölümünden mezun olan öğrenciler sadece hastanelerde çalışır diye bir durum yok. Bunlar sağlık müdürlüğünde de çalışabilirler ve bununla birlikte dispanser ve diğer kamu kurum, sağlık kuruluşlarında da çalışabilmektedirler. Yani iş alanları diğerlerine nazaran daha geniştir. Mesela ilk acil yardım öğrencileri sadece ambulans istasyonlarında çalışmaktadırlar. Evet, başka bir soru var mı?
Teşekkür ediyorum hocam. Var hocam. Bir öğrencimiz de normal öğretim ders saatleri kaçla kaç arası diye soruyor. Sesimi alabiliyor musunuz hocam? Hocamız sanırım yaşadığı bir teknik sorundan dolayı yayınımızdan ayrıldı. Bir dakika bekleyelim hocamız katılamazsa. Sanırım hocamız katılamayacak. Ben sevgili arkadaşlar hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.